Yine siz Özge Hanım bir ev, ev aldınız.
Tabii ki.
İşte evin fiyatı beş milyon, e, eve de üç milyon kredi kullandınız siz. E, ve üç milyon kredi kullandığınız için banka parayı size vermiyor Özge Hanım. O iki milyonu siz bana tamam elden vereceksiniz ama Özge diyor, sen diyor şimdi bize diyor satıcının hesap numarasını falan getir. Biz o parayı senin hesabından oraya göndereceğiz diyor.
Hı hı. Oraya görelim. Evet.
İnisiyatif sende değil. Ama siz de iki, e, alıcı ve satıcı da, e, kanunları, düzenlemeleri çok bilmediği için ne yapalım? Rayiç bedeli ne kadar soruyorlar? iki milyon. Ay tamam güzel. E, e, siz de, ben de diyorum ki Özge Hanım istiyorsanız iki milyon bildirebilirsiniz. E, iki milyon bildirdiğinizde tapu harcında sizin sırtınızda yıktım ya ben.
Hımm.
Hani siz alıcısınız ya.
Ha, anladım.
Zaten alıcı olunca her şeyi ödemek durumunda kalıyorsunuz. E, onu da çok anlamış değilim.
Doğru.
Aslında dediğim gibi bu bedelin yarı yarıya ödenmesi gerekiyor. E, siz bu sefer gidip iki milyon üzerinden rayiç bedeli gösterip ödüyorsunuz. Hani kanunlara da uyduğunuzu zannediyorsunuz ama devlet diyor ki ya nasıl oluyor diyor. Sen diyor bu evi diyor iki milyondan aldığını göstermişsin diyor. Ama diyor Özge diyor sen üç milyon para göndermişsin diyor hesaptan diyor. Yani senin banka hesabından bu ne iş diyor ya, sen iki milyonu aldıysan şey, bunu niye üç milyon gönderdin diyor.
Buna bu ne iş diyor ondan sonra.
Yani çok basit şunu diyor, sen radara düştün diyor Özge. Kusura bakma.
Ya, kusura bakma.
Belki buradaki hani iki milyon rayiç bedelin evet bildirmek senin yasal zorunluluğundu doğru ama bu en düşük bildirmen gereken bedeldi. Sen üç milyon daha kredi, bir de diyor ki bu kredi ise e sen diyor hiç peşinat vermedin mi diyor. Bu bankadan kredi gitmiş üç milyon. Demek ki sen bunu üç milyonun da üzerinde aldın. Tamamına kredi çıkmıyor biliyorsunuz. Yani o gayrimenkullerin yüzde seksenine kredi çıkıyor. Demek ki bunu bir de yüzde yirmi de peşinatı da vardır diyor Özge.
Doğru.
Sen gel diyor radara takıldın diyor.
Oh!
İki kişi bir, yani bu arada mülk sahibine de beyanı doğru vermemekten, size de eksik ödemekten iki, iki tarafa da e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bildirim geliyor. İkiniz de bir gelin diyor. Hani burada eksik beyan bildirmekten e, ikimiz de cezai şartlara maruz kalıyoruz. Önce bir düzeltiyoruz alışverişi, oradaki eksikleri ödüyoruz. Bir de o maddeyi ihlal ettiğimiz için onunla ilgili bir cezai şart oluyor. Bir de onu ödüyoruz. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Toparlayacak olursak Özge Hanım, bu ülkede her şeyin şeffaf, bu bir de şunu ben her yerde anlatıyorum. Tabii e, zaman yetmiyor, çok kolay da değil. Bu kadar büyük bir sektördeki sorunları çözmek ama ya e, bu kadar pahalı alışverişin yapıldığı bir sektörde ve insanların yirmi yıllık, otuz yıllık birikimleri, servet transferleri yapılıyor.
Tabii. Ya.
E, ve telafisi, burada yapılan en küçük bir hatada telafisi imkansız e, zararlara yol açabiliyor. Şimdi böyle bir alanın düzenlerken gayrimenkul danışmanlarının yetkinliğinden, eğitimlerinden, bu sürecin şeffaflığından, bu e, ticaretin güvenli yapılmasından e, yapılması için ne gerekiyorsa bizim bunları, bu regülasyonları bir an önce yapıyor ve hayata geçiriyor olmamız lazım.
Bizim emlak danışmanlığı tarafında belli regülasyonlar yapıldı e, Özge Hanım. Ama bunun da burada da şu an konumuz değil ama burada da ciddi eksiklikler var. Denetim noktasında çok ciddi eksiklikler var. E, bunların da bir an önce az önce saydığım tüm e, konuların, konu başlıklarının ele alınarak bir bütünsel açıdan, bütüncül açıdan ele alınarak e, bu ticaretin içerisinde olan gerek tapu dairelerindeki tapu dairelerinin işleyişi, gerek vatandaşların bu konuda belediyelerle olan ilişkisi, tapuyla olan ilişkisi, emlak danışmanlarının aradaki aracılık e, rolünün hepsinin e, bir bütün e, ele alınarak çok doğru regülasyonlarla bu ticaretin mutlaka ama mutlaka şeffaf ve güvenilir olmasını devletimizin sağlaması gerekiyor.
Harika. Şimdi, eee, ev sahipleriyle olan kısmı da şu küçük soru ve cevabınızla beraber bitirip geleceğim zurnanın zırt dediği yere, yani kiracılara. Çünkü gerçekten, eee, kiracılara da yazık oluyor şimdi. Hani ben de bir kiracı olarak, eee, söyleyebilirim ki bize çok yazık oluyor böyle durumlarda. Şimdi şöyle, eee, ben onu görüyorum. Eee, kendi oturduğum binada da ev sahipleri arasındaki konuşmaları görüyorum. Dava açmaya hazırlanıyor birçok ev sahibi. Elbette burada, eee, gidip galiba muhtarlıklara bir, eee, askıya yazı asılmış oradaki rayiç bedellerle ilgili. Çeşitli bölgelerde de aynı şekilde internet sitelerinde var. Eee, birçok, eee, dava açılıyor ama hep, eee, bu apartman, eee, gruplarında söylenen, konuşulan şu: Ya boşu boşuna da dava açmayın, e, işte kabul olmuyor, işte çok gerekli olmuyor ya da, eee, gereksiz siz masrafa giriyorsunuz çünkü kazanamıyorsunuz gibi. Ama kazananlar da var mı bilmiyorum. Eee, ne diyorsunuz? Ev sahipleri dava açıyor ama bu davalar hangi durumda kazanılır ve yine de, eee, ya da oradaki rayiç bedelin düşürülmesi için, eee, gerçek anlamda ne yapması gerekiyor ev sahiplerinin?
Ev sahiplerinin e, Özge Hanım gidecekler mahkemeye, yani adliyeye gidecekler, vergi mahkemelerine gidip e, dava açacaklar, davalarını takip edecekler. E, kazanamayız e, gibi bir düşünce ben çok doğru bulmuyorum. Yani o zaman baştan yenilgiyi zaten e, kabul etmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani günün sonunda sizin böyle bir vatandaş olarak hakkınız varsa e, bu hakkınızı aramanızın önünde bir engel yok.
Kabul etmiş oluyorlar.
Bence arasınlar. E, bence e, bu tarz durumlarda e, eğer bir yapılmış bir yanlışlık varsa bu yanlışlık da mutlaka düzeltilir. Bence bu kadar ön yargılı olmaya da gerek yok. Bu adım atılan adımların birçoğu evet cebimize dokunduğu için belki biraz bizi tedirgin edebilir ama bir yandan da bu ülkede e, adil bir şekilde verginin toplanması ve korunması, vergi kaybının önüne geçilmesi için de bunların da yapılması gerekiyor. Ama yine altını çiziyorum, bunlar yapılırken de elbette ki doğru yapılmasına herkesin özen göstermesi gerekiyor. Yanlış da yapılıyorsa yanlış hesap Bağdat'tan döner misali vatandaşlarımız gitsinler, bu dava açma haklarını mutlaka kullansınlar. Şimdi bu konunun kiracıları niye ilgilendirdiğini ben çok anlamadım şu açıdan. Ee, sizin de söylediğiniz gibi her yerde böyle bir tedirginlik var. Yani bu konunun e, e, kiracılarla bir ilişkisi yok. Şunu söylemek istiyorum. Yine örnek üzerinden gidelim. Özge Hanım, siz benim kiracımsınız. İşte ben de ev sahibi olayım.
Hı hı.
Bu arada en iyi rolü, iyi rolü kendime aldım. İyi bir şey yaptığımı bilmiyorum ama.
<chuckles> Fark ettim.
Ee, e, <chuckles> O zaman şöyle yapalım Özge Hanım, ev sahibi siz olun lütfen.
Hadi neyse, konuğumsunuz, bir şey demiyorum Hakan Bey.
<chuckles> Ev sahibi siz.
Ay, <chuckles> buyurun.
<chuckles> Ev sahibi siz olun.
Çok tecrübesizim bu konuda biliyor musunuz Hakan Bey, ev sahibi olma konusunda.
Ben de Öyle mi?
İnşallah ben de tecrübelenirim bir yerden sonra.
Tamam. Şimdi ev sahibi olduğunuzu düşünelim Özge Hanım. Ben de işte kiracınızım. Şimdi siz zaten dört yıl içinde kiralar çok ciddi şekilde arttı, değil mi? Artarken emlak verginizi gidip aldığınız, e, günün sonundan hani emlak vergisi, hani rayiç bedel üzerinden bir, e, değerleme yapmadınız ki.
Hem de nasıl.
Siz zaten normal artışınızı aldınız ve, e, yılın sonunda da buradan eğer bir geliriniz varsa geliri bildirdiniz ve, e, bununla ilgili bir kazanç, e, elde ediyorsanız bu kazancı da şeye ödediniz. Burada problem şu olabilir belki. Eğer bir mülk sahibi, e, gerçekten, e, rayiç bedelinin çok ciddi şekilde artırıldığını düşünüyorsa ve oradan kendisine gelen bir ciddi maliyet varsa bunu eve yansıtmak isteyebilir mi? İsteyebilir. Yani ben buna, e, çok da bir, e, yorum katamıyorum.
Tabii.
E, isteyebilir ama eğer içeride bir kiracı varsa ben onun yasal hakkını söyleyebilirim. Şimdi ben sizin kiracınız olayım. Siz ev sahibi oldunuz ya şu an Özge Hanım.
Hı hı.
Siz bana dediniz ki a, e, e, hayırlı uğurlu olsun evinizde.
Oldum, şükürler olsun.
E, şimdi <chuckles> şimdi ben kiracınız, e, kiracınız olarak zam zamanı geldiği zaman ben yapmam gereken tüketici fiyat endeksi kadar zaten o üst sınır.
Teşekkür.
Altında oluyor ama üstünde herhangi bir zam olmuyor.
Hı hı.
Tabii bu da ülkemizde hep, e, altında hiç uygulanmadığı için
Oluyor şimdi. Eğri oturup doğru konuşalım, üstünde bayağı oluyor artık bu son bir bir buçuk senedir de gerçekten.
yasal olarak olmaması gerekiyor. Özge Hanım, ya, orayı bir düzelteyim.
Yasal olarak evet, olmaması gerekiyor ama oluyor.
Tamam.
Evet.
Şimdi bunu kabul etmek zorunda değilsiniz Özge Hanım.
Buyurun.
Yani böyle bir yasal hakkı yok e-, ev sahibinin.
Hı hı.
Onu da bir, e, altını çizelim. Şimdi siz ev sahibi olabilirsiniz, iyi bir insan da olabilirsiniz.
Ya.
Fakat eğer benim yasal haklarım konusunda siz daha fazlasını istiyorsanız ben size itiraz ederim. Özge Hanım iyisiniz, hoşsunuz, tamam güzel. İyi de bir ev sahibisiniz, naziksiniz, kibarsınız ama benim de böyle yasal haklarım var. Günün sonunda ben size tüketici fiyat endeksi kadar ne açıklanıyorsa ben o oranda zaten evimin kiramın üzerine koyup size gönderiyorum. Şimdi sizin, e, rayiç bedeller güncellendi diye, e, oradan size doğabilecek bir maliyetle benim bir ilişkim yok ki.
Yani o sizin evinizin değer artışından elde ettiğiniz e, bir elde ettiğiniz bir kazanç var. O kazançtan dolu dolayı oluşan bir vergi. Yani bunun kirayla ben, benimle bir ilgisi yok.
Hımm.
Yani eviniz ne güzel, mutlu olun. Bakın Özge Hanım, dört yıl önce eviniz ne güzel iki milyondu. Şimdi olmuş yirmi milyon. Ne istiyorsunuz? Yani keşke bu ev benim olsaydı.
Ya.
Benim iki milyonum yirmi milyon olacaktı.
Keşke.
Bakın sizin iki milyonunuz on kat artmış, yirmi milyon olmuş.
Doğru.
Ben kiracı olarak size zammımı zamanda yaptım, gönderdim. Ben e, hukuki olarak e, sorumluluğumu yerine getirdim. Ama şunu söyleyebilirsiniz Özge Hanım, bu söylediklerim beşinci yıla kadar geçerli. Ben beşinci yılı doldurduğumda sizin e, herhangi bir işte rayiç bedelinden kaynaklı, emlak vergisinden kaynaklı sadece bir e, maliyetinizin artma durumu değil.
Hı.
beş yıl dolduğu zaman siz diyebilirsiniz ki Hakan Bey, beş yıl önce gerçekten çok uygun bir fiyattan vermiştim. Artışlarla birlikte sen her ne kadar tüketici fiyat endeksi kadar üzerinden artış da yapsan benim zaman içerisinde kiram çok düşük kaldı. Bölgedeki benim evimin emsallerine bakıyorum. Benim evde emsal evler kiradaki fiyatları gerçekten senin şu an bana ödediğin kiranın çok fazla üzerinde. Gel bunu bir aramızda güncelleyelim diyebilirsiniz. Ben de evet ya, yani e, etrafa bakıyorum. Örnek verelim. E, gerçekten benim oturduğum evin kirası elli bin T L civarında ama ben örnek veriyorum otuz bine oturuyorum Özge Hanım. Dedim ki Özge Hanım haklısınız, tamam ben de beş yılı doldurdum. Siz kira tespit davası açmayın. Biliyorum ki böyle bir hakkınız var. Bunu işte sizinle kırk bine bağladık diyelim Özge Hanım. O zaman problem bitti. O zaman ben yoluma devam edebilirim. Ama ben diyorum ki hayır. Yani kırk da demiyorum, otuz iki olsun veya hayır ben tüketici fiyat endeksi kadar yaptım. Hayır ben e, bu bölgedeki fiyatların hani yeni kiracılar için ne olduğunu düşünüyorum ama e, ben eski kiracıyım. Bu şekilde devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. O zaman siz e, bir arabulucuya başvurabilirsiniz. E, bir dava açmadan önce bir arabulucu şartı getirildi. Arabulucu da eğer biz anlaşamıyorsak Özge Hanım siz gidip beşinci yılımı tamamladığım için kiracım beşinci yılını tamamladı deyip kira tespit davası açabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki e, aldığım zamlar e, o bölgenin bugün kira bedellerinin çok uzağında, çok düşük kalıyor deyip mahkemede dava açıyorsunuz. Mahkemeyi de kazanırsanız Özge Hanım o zaman mahkeme diyor ki yine aynı bedel üzerinden, yani yeni kiracıyla aynı olmamak kaydıyla eski kiracının da hakkını gözeterek eğer güncel bedel gerçekten orada elli binse kırk bin bandı, kırk iki bin bandına taşıyabiliyor. Ee, orada yine eski kiracı olmanızdan kaynaklı bir size mahkeme onu göz önünde bulundurarak e, yeni kiranın biraz altında yüzde on, on beş, yirmi gibi altında da bir bedelle yeni bir güncel rakam belirleyebiliyor. Bu da mahkeme karar.
Verebiliyor.
Evet.